Yeniden stüdyodayız. Konumu bir kez daha takdim edeyim sizlere. Farmasi Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Tuna, hoş geldiniz diyorum yeniden.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi aslında isminiz Sanalize Kozmetik, fakat farmasi firmasıyla da iç piyasaya giriyorsunuz.
Evet.
Dünyanın 117 ülkesine ihracat yapıyorsunuz. İhracat şampiyonu bir firmasınız. Hem kozmetik hem cilt bakım ürünleri hem ıslak mendil ihracatınız var ama ilk kez zannediyorum Türkiye'de satışa başlıyorsunuz.
Evet.
Ömerli'deki tesislerinizde 40 bin metrekarelik bir alan var. 2000 çeşit ürün üretiyorsunuz.
Evet.
Türkiye'ye giriş şekliniz de değişik. Mağaza yoluyla değil, network marketing, yani doğrudan satış sistemiyle. Şimdi sizin bir sözünüz varmış. Türkiye'de kozmetikte talepten çok arz var diye. Siz şimdi doğrudan satış yöntemiyle gireceksiniz. Hem bunun artılarını eksilerini konuşalım isterseniz, hem de rakipleriniz belli. Nasıl rekabet edeceksiniz?
Efendim şimdi demin de belirttiğiniz gibi biz İstanbul Ömerli'de 15 sene evvel kurulmuş bir kozmetik fabrikasıyız. 40 bin metre kapalı alanımızdayız. Ve dünyanın da 117 tane ülkesine ihracat yapıyoruz. Dolaylı, direkt ve indirekt olarak. Kendi tesislerimizde de bizim esasımızda fabrikamızın bir artı özelliğiyle 5 fabrikanın bir arada olması. Örneğin biz personel care ürünleri üretiyoruz, cilt bakım ürünleri üretiyoruz, makyaj ürünleri üretiyoruz, ıslak mendil kağıt grubunu üretiyoruz. Şimdi bir de yeni plastik ihtiyacımız olan plastik ürünlerini de üretmek üzere yeni bir tesis daha kurduk. Dolayısıyla 5 fabrikanın ürettiğini tek bir yerde topluyoruz. Bir nevi entegre bir tesisiz.
Evet.
Ve bu kadar ülkeye ihracat yaptıktan sonra ve hepsine de bir bir elime çantayı alarak koştuktan sonra ve bazı ülkelerdeki atraktif durumu da gördükten sonra Türkiye'de yapılanma ve satış kararı aldık bu 2000 çeşit ürünü. Bizim bir şansımız vardı. Allah'tan ki biz daha önce pazara bu ürünleri çıkartmamış, kendimizi, markamızı, ismimizi yok etmemiş idik. Yani bir kısmını tuhafiyecilere, bir kısmını bakkala, markete koymadan.
Evet. Aha.
Şimdi böyle olunca bizim 2-3 ülkede network marketing yapan markamız var. Yani bizim distribütörlerimiz var. Örneğin bir Rus ülkesinde, örneğin bir Afrika ülkesinde, örneğin bir Baltık ülkesinde şu anda farmasi network ile satan sistemlerimiz var. Ve biz bu sistemlerimizi incelediğimizde diğer market kanalındaki satışlardan daha iyi ivmeler kazandığını gördük. Çünkü
Gürcü, Azeri kadınlar hatta 55 binlik bir rakam söz ediliyor o bölgelerde.
evet, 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 evet.
Farmasi ürünlerini belki de satıyorlar.
Satıyorlar.
Evet.
Evet, evet. Şimdi biz tabii orada bunları gördükten sonra o küçük pazarlarda ülkemiz 80 milyon ve kendi ülkemizdeki insanlarımıza da bu gördüklerimizi, bilgilerimizi ve ürettiklerimizi paylaşarak bir ticaret yapma sistemi kurmaya çalıştık.
Aha.
Bunun adı da esas network marketing. Yani network marketing çok katlı pazarlama şirketi. Market, dükkan Birbirine satar şeklinde değil, insanların birbirine satar şeklinde yapılmış bir ticaret. Ağ sistemi bu. Yani burada mağaza ağı yok, insan ağı var. Bu insan ağlarını farmasiye entegre ederek, aşı tutsun isteyerek bu yola çıktık ve başladık açıkçası.
Şimdi siz marketleri aradan çıkarıyorsunuz, belli bir maliyet azaltımı da var.
Evet. Evet.
Ama bir miktar hani kulaktan kulağa satış öneriyle, tavsiyeyle satış yöntemiyle gidecek.
Evet. Evet.
Burada merak ettim, şimdi az önce rakipleriniz belli dedim.
Evet.
İsimlerini kullanmak istemiyorum ama örneğin prim oranları rakiplerinize göre daha mı cazip olacak?
Evet. Şimdi biz arkadaşlarımızla beraber bütün hepsini masaya yatırdık. Gayet tabii rakiplerimizi de inceledik. Kendimiz de ne yaparız diye baktık. Ve benim bir sözüm oldu yönetimdeki arkadaşlara. Dedim ki arkadaşlara bizim çalışanlarımıza, danışmanlarımıza rakiplerimiz ne veriyorsa biz bir fazlasını vermek durumundayız. Çünkü biz burada yerleşiyiz. Bizim fabrikamız burada, stoklarımız burada, her şeyimiz burada. Onlara göre de biraz maliyetimiz az. Artı avantajlarımız da bizde daima stok probleminin olmaması. Örneğin benim fabrikamda her zaman her gün 100 tır hazır mal var. 100 tır. Yani bu o kadar ciddi bir rakam ki bir de %100 Türk sermayesiyle çalışıyorum. Bir kuruşluk kredim, yabancı sermayem, hiçbir şeyim yok. Ve %100 Türk sermayesiyle çalışan bir Türk firmasını buradaki Türk insanlarının networkçülerinin de desteklemesini arzu ediyorum açıkçası.
Evet.
Onlar için gereken bütün çalışmayı da yapıyorum.
2 yılda 250 bin kişi bu sayede iş yapabilir, para kazanabilir diyorsunuz.
Daha da ileri gideceğim. Ben bunu 1 milyona çıkartmayı hedefliyorum.
İddialı bir rakam.
Olur olmaz ayrı ama bunun için çalışacağım. Çünkü ben 5-6 milyonluk pazarlarda 50 bin kişinin nasıl bu işi yaptığını bizzat gördüm kendi ürünümle. Şimdi 3-5 milyonluk pazarlarda 50 bin kişi yaparsa 80 milyonluk pazarda bizim 1 milyon kişi yapmamamız için hiçbir şey yok, sebep yok.
Peki
Bunu da yapacağımıza inanıyorum. Hakikaten birçok kişinin, hatta büyüklerimizin, bu devletin başındaki yönetici arkadaşlarımız, parti başkanlarımız, ilçeler, iller, belediyeler bizi biraz desteklerlerse, bizi derken sade beni diyen bu işi yapan tüm firmaları, tüm sektörleri destek.
kozmetik sektörü mü?
Kozmetik olur, tekstil olur, sade kozmetik network yapılmıyor. Tekstilinde network'ü var, plastiğinde network'ü var, ev eşyalarında network'ü var. Network çok katlı bir satış sistemi. Tatil bile böyle satılıyor, sigorta bile böyle satılıyor dünyada.
Evet.
Hepsi kişiden kişiye arada, evet, evet,
Kişiden kişiye pazarlama yöntemiyle. Şimdi ben ürünlerinizi bilmiyorum ama babanız Türkiye'nin ilk ilaç üreticilerinden değil mi?
evet, evet, evet. Benim babam Doktor Cevdet Tuna, evet, Atatürk zamanında ilk Marshall yardımı alarak yurt dışında eğitimini görmüş bir doktor.
Doktor Cevdet Tuna. Goethe Üniversitesi.
Evet, Goethe'de, Almanya'da, üniversitede tıbbiyeyi bitirmiş, gelmiş buraya.
Goethe, özür dilerim. Siz de 70'lerin başında onun yanında başlamışsınız işe.
Evet, ben de onun yanında çırak olarak çalıştım. Ve aşağı yukarı 35-40 senedir de ilaç sektörü, ham madde sektörü, hep bu ithalatları her şeyi yaparaktan bugünlere geldik. 3 iş yaptım bugüne kadar. Üçünde de pazar lideri oldum. Şimdi bu üçüncü işim dördüncüye geçti network olarak. İnşallah Allah kısmet ederse %100 Türk sermayeli bir firmanın Türk destekçileri ile gene bir numara olmasını ve onlar için çalışacağımı, onlara kazandıracağımı şimdiden beyan ediyorum herkese.
Şunu soracaktım az önce, ürünlerinizi nasıl tanıtacaksınız? Şimdi bir mağazanız zannediyorum olmayacak ama bir internet siteniz var.
Evet.
Oradan şimdilik hani onu aklıma gelmişken aktaralım.
Evet. Evet.
www.farmasiint.com.
Evet.
Buradan bilgi alabilir. Belki ev hanımları izleyenler, ek iş yapmak isteyenler, ama ürünlerinizi nasıl tanıtacaksınız?
Buradan bilgi alın. Evet. Zaten farmasi yazdıklarında sitelerin hepsi cevap veriyor.
Hı hı.
Ben açılalı aşağı yukarı 1 ya da 2 Ağustos'ta açıldık. Bugün 4. 5. günümüz.
Hı hı.
Vallahi 4. 5. günün bütün efektlerine göre çok mutluyum. Çok iyi haberler, veriler, her şeyi çok çok güzel alıyorum.
Hı hı.
Ve bunların da devamını diliyorum. Daha öncesini de takip etmiştim. Altyapısını da yapmıştım. Biz rakiplerimizin bu işi çok iyi yaptıklarını gördüğümüz için ve onları da iyi incelediğimiz için onlardan da iyi modeller alarak, öğrenerek esasında onlara bir zarar vermek değil, sadece pazarı ve piyasayı açmak üzere faaliyet göstereceğiz. Tüm ekibime de aynı şeyi söylüyorum. Rakiplerimiz hakkında hiçbir konuşma olmayacak. Onlar hakkında karalayıcı, kötü söyleyici hiçbir şeyimiz yok. Zaten biz onlardan öğreneceğiz bu işleri, daha bilmediklerimizi. O yüzden biz işimize bakıyoruz. Gene de söylediğim gibi %100 Türk sermayeli bir Türk şirketinin böyle bir şeyi yapabileceğini herkese göstermek ve 1 milyon kişiye de 5 sene içerisinde iş sahası açmayı ben taahhüt ediyorum. Şansım yardım ederse.
Peki biz de öyle umuyoruz Hakan Bey. Peki şunu soracağım.
İnşallah.
İhracat olduğu kadar özel bir takım markalara özel üretimler de yapıyordunuz.
Evet.
Bu bitti mi?
Hayır, bitmedi. Dünyanın ünlü markalarından birçok ünlü markasına da özel ürün üretiyoruz. Türkiye'de de aynı şekilde.
Ne gibi ürünler örneğin?
Kozmetik ürünleri, parfüm ürünleri, cilt bakım ürünleri, ıslak mendil ürünleri ihracat yapıyoruz. Yılda 1000 tır ihracatımız var. Az bir rakam değildir kozmetiğe göre.
Elbette.
Ve dünyada da 350 ile 400 milyon kişinin farmasi ürünlerini kullandığının bilgisi ve hesaplaması bize geliyor. Ben daha da fazla olduğunu düşünüyorum ama bu şekilde konuşuyorlar. Biz bundan sonra da bütün hedeflerimizi, aktivitelerimizi Türk pazarına daha fazla çevirerek bizim bir artı özelliğimiz de var. 0 yaştan başlıyorsunuz, bebek ürünlerimiz var. Neredeyse daha son ana kadar kullanılabilecek, yani kırışıklık kreminden, gençleştirici kremden, yani bunların hepsinin ürünleri bizde mevcut.
Evet.
2000 çeşit ürün ve 500-600 yeni çeşit ürün içinde Ar-Ge'me çalışma talimatı verdim. %10'a yakında bir bütçe ayırıyoruz fabrikamızda buna. Çok deneyimli ve bu işi bilen arkadaşlarımız var. Hakikaten çok özen gösteriyorlar ve bizim yabancı ülkelere sattığımız şeyleri ben görüyorum. Buraya ithal ediyor bizim ithalatçılarımız. Ben bunları da görüyorum. İsim vermeyeyim ama Biz yapıyoruz, yolluyoruz.
Evet.
Bizim Türk ithalatçıları buraya ithal ediyor. Bunları bile görüyorum.
Peki acaba reklam yüzünüz var mı? Reklam kampanyaları olacak mı hiç?
Evet, biz 5 yıl içerisinde 5 milyon euro bir yatırım planlıyoruz bunun için, tanıtım için. Yeterli olması, halka açılması ve danışmanlarımızın desteklenmesi amacıyla bunlar yapılacak. Ama hepsinin sırası ve yeri var. Bizden öncelikle yarın nerede, öbür günlerde dememeliler. Biz bir plan içerisinde bu işimizi götürmeye çalışıyoruz.
İçeriğe biraz değinmek istiyorum. Şimdi elbette Türkiye'deki bir takım yabancı markalarda artık hani neredeyse free shop fiyatına satış yapıyorlar.
Evet.
Onlar da rakipleriniz.
Evet.
Fransız malları var, Amerikan malları var. Yurt dışından pek çok mal geliyor artık.
Evet. Evet.
İçerik açısından hani Türk kozmetiğiyle yabancı kozmetik malları arasındaki hani fark size göre nedir? Siz bu işi üretiyorsunuz, bunun için soruyorum.
Şimdi ne ürettiğinize bağlı. Araçtan
Örneğin bir far olabilir, bir rimel olabilir, bir allık.
bizim renkli kozmetik malzemelerimiz, siz de çok güzel makyaj yapmışsınız görüyorum. Yani anladığım kadarıyla da yorumluyorum.
Teşekkür ederim. Buradaki uzmanlarımız sayesinde sağ olun.
Evet, yorumluyorum.
Makyaj uzmanlarımız.
Biz profesyonel makyaj üretmiyoruz. Ama biz kişisel makyajda çok iddialıyız. Yani bizim Diyarbakır'da, Van'da, Karadeniz'de, Ege'de, Güney'de, Kuzey'de, Marmara'da, İstanbul'da kullanan 15 yaşındaki genç kızımızdan 70 yaşındaki anneannemize kadar hepsinin memnun kalabileceği, bayılacağı renkler, kalitede ürünler ürettik. Bunları zaten üretip yurt dışına satıyorduk.
Hı hı.
Şimdi bunları ben kendi ülkemdeki insanların hizmetine soktum açıkçası.
Evet.
Hiçbir fark yoktur. Daha iyisini ürettiğimize inanıyoruz. Ama bir de bir şey vardır, şöyle bir şey. Ne kadar yatırım yaparsanız bir ürüne o kadar fayda görürsünüz. Şimdi biz çok profesyonel ürün yapmadığımız için A sınıfı markalarla bir tutulmamalıyız.
Hı hı.
Biz mass marketin, upper mass marketin, yani halkın tam istediği şeyi üretip satıyoruz.
Peki buradan hem vaktini değerlendirmek isteyenlere hem belki bir iş sahibi olmak isteyenlere biz tekrar internet sitesini verelim. www.farmasiint.com. Çok teşekkür ediyoruz Serkan Aslan.
Bol kazançlı günler diliyorum. Tüm <laughs> Türkiye'deki hele bu işe ilk başta gönül verecek, ilk baştaki sıralamalara girecek, ağacın üstünü dizecek insanlarımız için. Çok teşekkür ederiz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz Serkan Bey.
Sağ olun efendim.
Kısa bir ara sayın seyircilerden akıllı para başlayacak. Bizden ayrılmayın.